Spor yorumcusu Tim Tebow, insanları memnun etmeye çalışmak yerine Tanrı'yı önceliği haline getirenlerin yaşamlarında olumlu yönde bir ilerleme görüldüğünü söyledi.
Spor yorumcusu Tim Tebow, insanları memnun etmeye çalışmak yerine Tanrı'yı önceliği haline getirenlerin yaşamlarında olumlu yönde bir ilerleme görüldüğünü söyledi. Instagram'da bir paylaşım yapan eski bir Amerikan futbolcusu ve beyzbol oyuncusu Tebow, "Yaptığınız her işte insanları değil Tanrı'yı memnun etmeye çalışın. Küçükken her zaman insanların beni sevmesini isterdim. İnsanları memnun etmeye çalışan biriydim. Ancak iyi işler yapmaya çalışırken hedef kitlemin insanlar değil Tanrı olması gerektiğini fark ettim. Başkalarının ne düşündüğüyle değil, Tanrı'nın sizler için ne düşündüğüyle ilgilenin" dedi. Başkalarının düşüncelerini gereğinden fazla önemseyenlerin Tanrı'nın iradesini yerine getirmede zorlanacağını söyleyen Tebow, insanların söylediği sözlerden rahatsız olma düşüncesinin ruhsal bir tükenmeye yol açtığını belirterek, eleştirilerin sizi tüketmesine izin vermeyin. Adımlarımızı sadece Tanrı yönlendirebilir. İnsanlara bu hakkı tanımayın. Bugün Tanrı'nın sesine kulak verin dedi.